Herkese merhaba arkadaşlar bir haber kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir gelişme ile daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi, değerli Arif Verimli hocamız 2008 yılından bu zamana kadar danışmanlığını yaptığı, Müge Anlı ile Tatlı Sert programından ayrılmıştı. Ve sosyal medyada yalan haberler paylaşılmaya başlandı. Arif Verimli hocanın, Didem Arslan Yılmaz'da vazgeçme programına geçeceği haberleri paylaşılmaya başlandı. Bugün, asistanının yapmış olduğu açıklamaya göre bu haberler tamamen asılsız ve yalandır. Arif Verimli Hoca'nın kesinlikle böyle bir girişimi yoktur. Zaten Arif hocamızın hasta muayenesi ve çalışma saatleri kesinlikle Didem Arslan'ın programının saat dilimine uymamaktadır. Hocamız yorulmuş ve böyle bir ayrılık kararı almıştır. Kesinlikle başka bir programa şu anda geçtiği haberleri yalandır, asılsızdır. Sizlere bu haberi duyurmak istedim. Lütfen yalan haber yapan ve insanların zaaflarından yararlanmaya çalışan kişilere prim vermeyin. Çok teşekkürler, kendinize iyi bakın görüşmek üzere, hoşçakalın.